Hmm. Malefiz, makyajın çok güzel oldu. Cadılar Partisi'ndeki en güzel makyaj seninki olacak. <laughs> Tabii ki de. Bak bakalım, beğenecek misin? Hmm, güzel. Şu göz kapaklarıma biraz rötuş yapar mısın? Tabii ki, bir dakika, hemen telefona bakayım. Alo. Efendim Barbie? Cilt bakımı için. Tamam. Tamam tamam, müsaitim, gelebilirsin. Hmm, Barbie mi? Onu hiç sevmem. Görüşürüz, bekliyorum. Heh, nerede kalmıştık? Rötuş yapacaktık. Ee, tamam tamam, istemez. T- Tamam. Neyse, birazdan Barbie gelecek zaten. Şurayı toparlayayım. Demek Barbie'ye cilt bakımı yapacaksın. Şu kremleri birazcık değiştirelim de görelim neler oluyormuş. Kendi kendine düştü herhalde. Tamam. Barbie bunlarla çok güzel cilt maskesi yapacağım. Merhaba Sevcan. Hoş geldin Barbie.
Hoş buldum.
Gel bakalım. Cildimin bakıma ihtiyacı var gerçekten. Barbie, hiç merak etme. Yeni, çok güzel cilt bakım ürünlerim var. Avokadolu, nar özlü, yaban mersinli. Hangisinden istersin? Avokadolu olsun Sevcan. Tamam. Bu böyle niye uzuyor? Herhalde hatalı ürün gönderdiler bana. Barbie, ben sana yaban mersinliği yapsam? Olur Sevcan, olur, o da güzel. Hmm. Sevcan, bir problem mi var? Barbie yolda gelirken herhalde bozuldu bu ikisi, bilmiyorum, iade edeceğim. Ben sana nar özlüğü yapayım. E, tamam olur.
Ee, bu da diğerleri gibi bozuldu herhalde. Ben bunlarla sana bakım yapmayacağım. <laughs> Sevcan, olabilir böyle şeyler. Üretici firmanın hatası herhalde. Sen bana her zamankinden yapabilirsin. Tamam Barbie. Üf. Hemen hazırlıyorum. Ne oldu bu elime? Ay ben bunlara dokunmuştum bu elimle. Niye böyle oldu anlamıyorum. Rom. Malefiz. Ha? Sevcan, sürmedin mi onları Barbie'ye? Tabii ki de sen. Çabuk düzelt şu elimi Malefiz. <laughs> Ya tamam tamam, güzel makyaj yapmasan düzeltmezdim. Bekliyorum Malefiz. Ah, ah, güzel elim. Ay, öbürü neydi öyle? Ah Sevcan'a, sürecektin onları Barbie'ye, eğlenecektik burada. Ah Malefiz, bir daha benden zor randevu alırsın. Barbie'yi arayayım da olanları anlatayım bari. Görüşürüz.